Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ta eee, işte sunucularda eğleneceğiz. Yani biraz keyif yapalım ya. İlk önce Capture the Flag'den başlayalım. Hemen video daha çektim de tabii size atmadım çünkü hatalı video. Yani otuz dakika falan oldu videoda. Şimdi bir daha öyle yapacağım. üç tane oyun oynamıştım. Yani az neydi? İşte bir şu an oynadığım oyun. Bir Hive. Yok, Hive zaten Hive'deyim. Tamam işte. üç tane oyun oynayacağım. Öyle diyeyim. Bekle. Benim takımda üç kişi var. Ha, dört kişi. dört kişi. Yaparız yaparız. Tamam sen şey yap. Ee, bizim yere koru. Biz de. Vallahi. Ben niye konuşuyorum ki? Adam benim de dinliyor ya. Yani keşke birileri beni dinlese. Yani aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Bak. Hop hop. Canım ne ara fırlandı ha? O maviler flagını almış. Adamlar savaşıyorlar, dövüşüyorlar. Ben de yapayım. Onlar da aynı benimle. Farkı yok onların. Oo. Lan çıktı, çıkamadım. Tamam. Sen takımdan. Anam yapamadım ya. Bir de bakalım işte ya. Hop, adamları bir sinir krizine soktum. Ha, buradalar. Okula burada. Çünkü ay güzel can götürüyor. Onu öğrenmiş oldum. Anam. Öl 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 öl. Savaş, ben savaştayım. O az canınla seni öldürmek istiyorum. Ha, kaçarsın da böyle.
Ah be. Ama boğuluyorum. Şaka şaka. Ee, bu arada sen güzel şeymiş. Yani güzel param var. Ana. Hani normal yüz müydü? Ha evet yüzdü ya. Yani benim bir ay gitmişti. Özür diliyorum. Oo, speed berry'leri alayım. Ha ok da alayım. Ok alacak param. Tamam. Ok neydi ya? beş can götürüyor ok. Ha gel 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 gel. Gel gel kardeş. Ha, ciğer. Oy. Biz kırmızı takım kazanıyoruz. Perfect. Buradan da atlarım herhalde. Ana adam direkt yaptı vallahi. Adam kaç derece biliyorsa. Adam da buradır. Buradan atlarım. Atlarım. Lan. Biz bunun için mi yapıyorsunuz? Değil mi? Takım koymuş. <laughs> Yes be, kazandık. Sanki biraz fazla hızlı geçmedim mi lan? Oo. Adam most kill dört de dört yüz ne yani? Ee, biraz fazla az sanki. Çünkü aşırı hızlı geçti ki oyun. Ben bunu bir daha oynasam mı? Yok. Oynamayayım ya. Hepsinden kısa kısa zaten normal oluyor. Bu arada her skin'e göre mi değişiyor? Yoksa benim skin'den mi yapmak ister? İstemişler. Benim skin'den yapmak isterse sevinirim. İnşallah Gravity'de hata olmaz. Bir kere Gravity'de hata olmuştu. Hem sağ üst köşeye bakmayı unutmayın. Yani orada çok sinir bozucu bir şey var. Adamın ağzı, adamın azabını bozuyor. Hı, annemin yedi yirmi dört kullandığı lafı ben niye kullandım? Anne miyim ben? Neyse. Çıkayım da buradan. Ana. Ben parkurun burasına geldim. Su.
Bu arada çok iyi. At atlarım. Bu arada yavaşlışı çok korkutuyor. Evet. Bu olacak diye korkuyordum. Ben bundan sonraki amacım en tepeye çıkmak da. En tepeye çıkarım ben bu sırada. Çok hızlı gidiyormuşuz lan. En köşeden atlamayı deneyeceğim. Buraya koymuşlar da bir türlü yaparım ben. Aa bak. Tekte geçiliyor. Tekte geçiliyor. Ben ben biliyorum, tekte geçiliyor. Hop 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 hop. Tamam. Buradan buraya, buradan da buraya, buradan da buraya. Tamam. Burada artık şaşmıyorum. Bak. Adama sinir krizine sokuyorlar. İleri gitseydim yapardım bak. Gerçekten. Yapardım. Ah. Bakın sağ üst köşeye bakın. Şimdi nerede? Giderek. Bu um, orada tek yapmam şaşırttı beni. Anlıyor, best yapmışım. Ha, öldüm. Ha, a, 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 a. Ha, bastı. Shantytown. Yandan hemen bu üç dakikalarda bak. Görüyor musunuz? Hilelere bak ya. Bir kere dördüncü dakikalarda falandı o. üç dakika elli saniyede falandı. Hemen bir saniye atlatıyorlar ya. Aa, beşinciyim. Yine beşinciyim önceki. Şimdi bir daha tekte geçtim ben. Eğlence amaçlı. Ana tekte geçtim valla. Hıh. Hiç skip mikip de yapmadım ha. Adamlık yaptım ben. Görüyor musunuz? Ya ben en altta kaldım. Çürük yumurta oldum ben. Ya arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, ya. Şimdi yorumları da park yorumları da adı nedir? Parkur değil de parkur um, dropper yazmayı unutmayın. Çünkü dropper yapıyoruz ya hani yani. Hı. Ee, sanki fazla hızlı mı sürdü video? Yani ben sanki benim hissettiğim iki üç dakika. Ama Yani tamam. Doğru, beş dakika olsaydım çok basit olurmuş. Bence bunu siz sonradan değiştirip üç dakika falan yapın. Yani yani hata falan oluyor. Kaç dakika atlat-, atlatıyorsanız. Tam beşinciyim. Hiç sıkıntı değil. En azından on ikinci diyeyim. on ikilik miydi? Evet. En son on ikiydi. Ama adam, adamlar da atlamış. Atlamış işte. İlla ki oraya atlanacak. altmış experience. O. iki map ölmeden şey yapılmış. beş map tamamlandı da be. beş ölüm. Yani tamam. Ben bir daha yapayım mı? Yok. Deathrun yapayım, ondan sonra videoyu bitireyim. Çok fazla kısa olmamıştır. Tamam, bir tane daha hide and seek oynayacağım. Çünkü fazla kısa oldu gibi hissettim. Fazla hızlı oynuyorum şu an. Çünkü ilk başta video yapıp gitti ya, yarım saat falandı. Bakmadım daha. Belki daha da uzundur. Yani. Sanki benim hissiyat altmış saniye gibi. O kadar değildir. beş dakika gibi. Belki öyle olmuştur. Hop tamam. Ha. Ana adam yanıyor. Tamam geçti. <laughs> Niye koşturuyorsun? Ana kulağım patladı. Kulağımın tam solunda patladı vallahi o şey. Ses, ses grafikleri. <clears throat> Burada buradan leap atılır. Tamam. Hop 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 hop. Çık. Çık. Ah be, atlayamadım. Oo. Fazla gerilerde miyiz? Çünkü adamlar şey yapıyor. Oo. Çok fazla gerideymişiz yani. Yok. Hop. Galiba altıncı yedinci falan bitiririm. Tam yedinci bitiririm. Belki. Tam sekiz, dokuzuncu. onuncu. Lan bu ne? Tamam. Hmm, bu yapamadı. Ezik. Lan orada beklemeseydim bak. Aradaki fark görüyor musunuz? yüz salise. Yani.
Ama Herobrine yerine Herobrine yazmış. <laughs> Hero, Herobrine falan deniyor da. İşte. Mesela for'u yani o içini, İngilizce içini mesela dört olarak yazabiliyorlar falan filan. Öyle şey yapmışlar. Genelde hep yapıyorlar. Ah, kendime yapı yapıyormuş gibi hissettim. Bu arada yapı videosu da gelir. Eğer bol bol e, like gelirse de yani her sırada keyif yaparım. Like gelirse de her zaman çekerim. Yani istediğiniz zaman. Yorumlarda belirtirim. Oo, beleş doksan iki experience'ımı da alırım. Bundan da çıkarım. Hem de hep game over diyor. Ana adam Alman. Nine. Hayır demek. Yani Nina İngilizce olarak değil. Good, evet diyor. Niye S S S S yazdı? Neyse ben bunlara bunlar bu ben bunları bilmiyorum. Yani ben bir şey demiyorum. Bir şey de demeyeceğim. Ha, İngilizce dili olan İngilizce, yani İngilizce adı olan Alman kon Almanca konuşuyor. Türk adı olan İngilizce konuşuyor. Bu ne lan? Yani buradaki adalet ne? Türk olan Türk adlı olan Türk, yani Alman adlı Alman yani şey tamam. Biraz gaza geldim. Özür dilerim. Şimdi daha çok şeyler de yapasım yok değil ama yani şey şey olacak. Bayağı uzun sürecek şimdi. İzlemeyebilirsiniz. İlla ki bu hareket yapılacak. Değil mi arkadaşlar? Tamam. Bu değildi. Bu sırada oraya çıkarsam adamım. Hop. Hop. Oo, yaptım. Bookshelf. Bookshelf. Ben geldim bookshelf yaparım. Bu arada adamım. Çünkü yaptım. Aa bak buradan buraya atlamıyorlardı. Ondan sonra oradan oraya, oradan da oraya atlarım. Ondan da bir yerlere atlarım. Aa hayır, saklanma saklanma. Of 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 of. Of. Bak tam buraya saklanacaksın. Saklan saklan saklan. Oo, hiç belli olmuyor. Ha, buraya oraya. Bu arada güzel yere saklandım. Taunt basıyorum.
Ana araba balon da varmış. Araba on sekiz. Ana kulağım patladı. Cumu ne ya? İngilizce, Almanca da. Bu Almanca mı Fars? Yok. Arapça mı Farsça mı? Bu ne ya? Lan lan lan. Allah sana belanı. Of. Allah aşkına beni nasıl bulabiliyorsun? Ben oraya çok diye oturmuşum. Adam benim. Keşke Yunus seçseydim. Yok yok. O, o, o map değil galiba. Bakayım. Öyleyse söylerim. Bekle, blok mu? Aa, blok var. Blok var. Blok. Hain. Var, ok olsa çoktan öldürülmüştü ama yani. Ok olmadığı için. Ah, ha, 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 ha. Evet, ölüyor, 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 ölüyor. Ölüyor. Evet, buradan geç. Bu arada benimki tamam. Hat barıma bakayım. Full benim. Neler var? Ee, bookshelf var. Yaprak var mı? Tamam, yaprak yok. Emin olamıyorum ya. Tamam, eminim. Şimdi iki tane yün arayacağım ha. Buralarda olabilirler. Ha.
Oha, adamın parkur yeteneklerine bak lan. Adam uçuyor, ben bunu yakalamam. Her yer bir kez tıklasana aptal. Ee, artık şey yok, kitaplık. O zaman ee, üç tane, artık iki tane elim var. iki tane elime. Onu da bularım artık ya. Burada boşluk var mıdır? Ha. Hadi bul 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 bul. Ona adam plaka bile yazmadı. T N bin üç yüz otuz yedi. Kırabiliyoruz mu? Ha plaka. O. O o o o o o hey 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 hey. Tamam. Son bir kişi. Yani blok demek istedim. Ya. Hadi gelir misin? Bir gel. Gel. Lütfen gelir misin blokçu? Yok, ben pes ediyorum. Bu arada bir kişi yüzünden yani. Üzüldüm be. Ne? Ben de on sekiz yaptım. Ben de on sekiz yaptım. Ona bakılırsa ben de on sekiz yaptım. Ha, ben de on sekiz yaptım. Anne evet, video çekiyorum. Hah. Arkadaşlar, ıı, hoşça kalın, görüşürüz. Bay bay yani. Yenildik. Olsun.